Herkese merhaba. Ben Serkan Karya. Bugün size kendimden bahsetmek istiyorum. Uzun yıllardır kuaförlük mesleği içindeyim. iki bin sekiz yılından bu yana profesyonel olarak eğitmenlik yapmaktayım. Bugüne kadar edindiğim bütün bilgileri, aldığım bütün eğitimleri ve bütün tecrübelerimi bu kanalımda sizlere anlatmak. Sizin gibi Serkan Karya ile Değişime Davet kanalımı açma fikri aslında sizin gibi değişime açık olan insanların evinde nasıl saç yapacağını ya da kendisinin saçlarının ne kadar barışık olduğunu anlatma amacındadır. Kanalı kurdum ve buradan sonra sizin saçlarınızla ilgili birçok teknik bilgileri sizin evinizde yapabileceğiniz sisteme ayarlayarak size bunları anlatacağım. Size merhaba. Herkesin en çok merak ettiği ve kafasının en çok karışılan noktalardan bir tanesini size anlatmak istiyorum. Ombre, sombre ve röfle arasındaki farklardan bahsetmek istiyorum. Ombre işlemi esnasında saçların boy ve uçlarının daha yoğun açılması sebebiyle olur. Aslında bir nevi saçlarda röfle, meç gibi işlemlerin tamamen en doğal geçişlerini sağlaması olarak da omreyi kullanabilirsiniz. Sombre işlem esnasında saçlarda doğal bir ışıltı geçişleri sağlamak için yapılır. Aslında omreye göre düşüncesi başına S harfi alır. Yani İngilizce'de soft anlamına gelen S harfini başına aldığı için daha yumuşak geçişler anlamına gelir. Yani doğal saçlarda doğal bir geçişi sağlama amaçlıdır.
Röfle işlemi ise ombre ve som-, sombre'ye göre yapılan işlemlerin en sert ve en geçişleri belirgin olanlarıdır. Daha klasiktir ve daha dipten yapılması, doğal geçişleri ön planda olmaz. Bazı isteklere göre kalın geçişler, bazılarına göre ince geçişler, bazılarına çok yoğun yapılabilir. Ama bir ombre gibi doğal geçişleriyle uçlarda yoğunluk kazandırılacak gibi değildir. Bu sebepten röfle daha klasiktir ve diplerinden geçişi daha yoğun olarak yapılabilir. Ve saçlarınız hakkında merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Saçlarınız güzelleştikçe siz de güzelleşirsiniz. Herkese merhaba. En çok gelen sorulardan bir tanesi, bebek şampuanı ile saçlarımı yıkasam saçlarım ekstra parlak ve canlı olur mu? Bununla ilgili olarak yapmanız gereken tek bir şey var. Evet, bebek saçlarının içerisinde S L S ve S L E S gibi sülfat içeren maddeler yoktur. Kabul ediyorum ama e, burada tamamen bebek saçlarımızdaki beş nokta beş P H dengesini yakaladığı için bebeklerde, o sebepten dolayı da bizim saçlarımız teknik işlemlere maruz kaldığından dolayı maalesef ki biz bebek şampuanı kullanabiliriz ama bebeklerdeki o yumuşak etkiyi yakalamamız olmaz. Sadece bize tek bir avantajı sağlar. O da saçlarımızı temizleme yapar. Ekstra parlaklık ya da yapılandırma gibi hiçbir etkisi olmaz. Bunun için saçlarınızdaki teknik işlemlere göre bir şampuan kullanmanızı öneririm. Yağlanma problemlerini üç bölümde inceleyebiliriz. Birincisi hormonal dengeler, ikincisi serbest radikaller, üçüncüsü de kullandığımız ürünler olarak, e, bizde yağlanma problemleri çıkartabiliyor. Aslında yağlanma problemleri sağlık açısından hiçbir problemi yoktur. Sadece görsel açıdan bizlere zorluk çıkartabilir. Yağlanma problemlerini çözebilmemiz için çok ufak birkaç tane yöntemleri vardır. Birincisi hormonal yöntemler demiştik. Hormonal yöntemlerden dolayı oluşabilecek yağlanma durumları genelde bayanlarda hamilelik evrelerinde oluşabiliyor. Erkeklerde yoğun stres zamanlarında oluşabiliyor ya da düzensiz beslenmelerle alakalı olabiliyor. Bunlar için mümkün olduğunca beslenmenizi düzenli hale getirmeniz sizler için faydalı olabilir. İkinci önerim ise serbest radikaller demiştik. Bulunduğunuz ortamlarda hava kirliliği, e, nemin yüksek olması, bunlar yağlanma problemlerini ön plana çıkartabiliyor. O yüzden de sizin yapmanız gereken mümkün olduğunca saçlarınızı iki günde bir yıkamaya özen göstermeniz gerekiyor.
Herkese merhaba. Bugün size saç dökülmesi hakkında bilgiler vereceğim. Saç dökülmesi herkesin bildiği gibi geçmişten gelen genetiğimize bağlı problemlerden bir tanesi değildir. Maalesef ki dökülme problemi tamamen içsel bir döngüyle alakalıdır.
Bunun adına birincisi uyku düzenindeki problemler, yemedeki düzensizlikler ve maalesef ki yaşadığımız streslerden kaynaklı olabilir. En başına dönecek olursak da saç dökülmesi tamamen kan oranınızla alakalıdır. Yani saç köklerine kanın daha yüksek derecede vitaminler taşıması demek aslında saç dökülme problemlerinizin ortadan kalkması anlamına geliyor. Bunun için de yapmanız gerekenler en az yedi sekiz saat bir uyku düzenine girmeniz, daha sağlıklı ıspanak, pırasa gibi e, besinlerle kendinizi sağlıklı beslenmeye yönlendirmeniz, aynı zamanda da saçlarınıza doğru şampuanı, doğru bakım ürünlerini kullanmanızı tavsiye ederim.
Direkt burada dalgalı fönlerde biz yine aynı tutamda, dikkat ediyorsanız artık saçlarımızın tutamındaki ölçü azaldı ama fırçamızın genişliği aynı. Peki burada ne yapacağız? Biz saçlarımızı ayırdıktan sonra bu sefer saçlarımızı fön makinemizle birlikte buradan öne doğru bir fön çekeceğiz. Önlere doğru, bütün saçları önlere, tepeleri önlere doğru çekmemiz bizler için iyidir.
Herkese merhaba. Hızlıca bana gelen sorulardan bir tanesini yanıtlamak istiyorum. En çok sorduğun sorulardan bir tanesi saçlarım nasıl parlayabilir, mat görüntüsünü nasıl ortadan kaldırabilirim diye çok soru sormuşsunuz. Size söyleyeyim, çok basit. Birincisi sıcak suyla saçlarınızı yıkamayacaksınız. İkincisi saçlarınızı mümkün olduğunca soğuk suyla yıkamaya özen gösterin. Üçüncüsü saçlarınızı kuruturken mümkün olduğunca saçlarınızı e, çok yoğun ısı vermeyin. Koruyucu ürünler kullanın. Benden size tavsiye.